Hanımlar beyler, hepinize selamlar. Bu videoda Western Digital'den bize 3 tane M.2 formatında SSD gönderildi. Bunlar arasındaki performans farkına ve bilhassa oyunlardaki yükleme sürelerine ne gibi etkiler ediyor bu M.2 SSD'ler, faydası ne ve modeller arasında gerçekten kayda değer farklar söz konusu mu? Bunları göstereceğiz. Bu farkları ortaya koyacağız. İncelemeden daha öte biraz doğrudan kullanım odaklı bir video olacak. Elimizde 3 tane model mevcut. Bunlardan bir tanesi Western Digital'in Blue serisinden SN500 modeli SSD'si M.2 SSD, 1700 MB okuma, 1450 MB civarlarında da yazma hızına sahip olduğunu söylüyor Western Digital'in paylaştığı veriler bu yönde. Öncelikle okuma yazma hızı testi yapacağız bu SSD'lerle ve vaat ettiği hıza ulaşabiliyor mu onu göreceğiz. İki tane de esasen aynı olan Black serisinden SSD'miz mevcut. Bunlar da SN750 kod ismiyle piyasadalar. Bunların arasında şöyle bir fark var arkadaşlar. Bir tanesi soğutuculu, bir tanesi ise soğutucusuz şekilde satışta. Soğutucusu olan model 500 GB'dan başlıyor. En az 500 GB olarak satışta ve 1 TB'lık modeli mevcut. Ancak soğutucusu olmayan model 250 GB seçeneğiyle de bulunabiliyor. Diğer anlamda, yani teknik manada birebir aynı bu iki SSD'de. Ancak performansa acaba soğutucu etki ediyor mu? Biz bu videoda buna da bakmış olacağız aynı zamanda. Ben testlerde anlık çalışırken hangi ısılarda çalıştığını da gösterecek bir program kullandım. Böylece anlık takipte edebiliyor olacağız. Evet, şimdi Western Digital Black soğutuculu olan versiyonun okuma yazma hızlarına bakacağız. Az önce de söylediğim gibi Western Digital'in kendi açıkladığı rakamlara bakacak olursak 3400 MB okuma, 2600 MB yazma hızlarına ulaşması gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi aşağı yukarı rakamlar vaat edilen rakamlara çok yakın. Burada 3 aşağı 5 yukarı bir takım farklar olabilir. Ancak yakın olduğu sürece çok büyük problem yok demektir. Şimdi ise soğutucusuz haline bakacağız. Bu arada ben ekranda gördüğünüz gibi Hardware Info programını kullanıyorum. Burada anlık ısıları takip edebilirsiniz. Okuma yazma testi esnasında, ki bu bir benchmark neticede, bu benchmark esnasında soğutuculu Black ile soğutucusuz Black arasında ısı değerlerine özellikle dikkat etmekte fayda var. Bakalım ısı değerlerine performans farkı var mı?
Evet, burada da performans soğutuculu olan Black'le çok yakın çıktı. Demek ki soğutucunun olması doğrudan bir fark getirmiyor. Ancak şuna dikkat çekmekte yarar var. Özellikle ısılar gerçekten fark etmiş. Bunu en son kıyas tarafında tekrar ele alacağız. Son olarak da Blue SN500 modeline bakıyoruz. Burada Western Digital ortalama 1700 MB okuma, 1450 MB'da yazma hızlarından bahsediyor. Bakalım bizim aldığımız sonuç ne olacak? Evet, şimdi bütün sonuçlar bir tablo gibi karşımızda. Özellikle soğutuculu ve soğutucusuz Black modellerinin ısı değerlerine dikkat çekmek istiyorum. Çünkü burada 20 dereceye yakın bir fark oluşmuş. Yani soğutuculu olması belki performans noktasında bir getiri sağlamamış. Rakamlar birbirine çok yakın. Yani birebir aynı diyelim hatta. Zaten teknik olarak Western Digital bu iki SSD'nin farklı olmadığını söylüyor. Burada faktör tamamen soğutucu, heatsink olarak geçiyor. Pasif bir soğutucu bu. Dolayısıyla sizin kasanız içerisindeki hava sirkülasyonuna göre de buradaki ısı değerleri değişecektir. Mesela benim konfigürasyonumda bu sonuç alınıyor ama sizin kasanız daha sıcak bir kasaysa bu heatsink de yeterli soğutma işini göremeyebilir. Bunlar önemli anekdotlar. Bununla beraber ısı gerçekten fark etmiş ancak performansa doğrudan gördüğümüz kadarıyla en azından bu benchmark için herhangi bir fark yansımamış durumda. Blue tarafındaysa performans aşağı yukarı beklendiği gibi olsa da yazma hızının biraz düşük olduğunu, vaat edilenden bir 100-150 MB düşük olduğunu göreceksiniz. Bunun sebebini de ben büyük ihtimalle bizim elimizdeki SSD ne yazık ki 250 GB'lık versiyon, 500 GB'lık versiyonu da var bu SSD'nin. Haliyle muhtemelen Western Digital bir ortalama baz alarak paylaşmış bu vaat edilen hızları. 500'lük model muhtemelen vaat edilen hızlara çok daha rahatlıkla çıkıyordur. Şimdi gerçek dünya oyun testlerine geçelim isterseniz. Burada Assassin's Creed Odyssey'den yararlandım. Öncelikle benchmark yapacağız ve SSD'lerin bu modeller arasında birbirlerine FPS bazında ki yani oyun performansı manasında bir üstünlükleri var mı bunu görelim. Bunlar çok merak edilen şeyler. Aslında olmadığını birçok manada söyleyebiliriz. Bunu biliyoruz ama merak eden ve tam bir kıyas olsun istedim. Varsa merak eden de görsün istedim. Böylelikle bir performansa etkisi olup olmadığını da anlık olarak görebileceğiz. Burada bir anekdot var. Ondan da bahsedeyim. Okuma yazma durumlarını, aktivitelerini anlık olarak takip edebilirsiniz. Bunu da görmek isteyenler olur diye belki paylaşmak istedim. Ekrana yansıttım ve aynı zamanda anlık ısı değerlerini de paylaştım. Yine işlemcimiz biliyorsunuz en önemli faktör SSD'lerin çalışmasını sağlayan. Burada grafik çipimizin, yani GPU'muzun, ekran kartımızın çok fazla bir faktör olarak yer almadığı için, çok fazla etkisi olmadığı için onunla ilgili herhangi bir bilgi paylaşmayı gerekli görmedim. Sadece CPU ne durumda, aldığımız FPS nedir ve bizim oyunu çalıştırdığımız diskimiz, yani SSD'miz anlık olarak nasıl bir aktivite içerisinde, hangi ısılarda çalışıyor? Burada sonuç olarak performans farkı olacak mı, olmayacak mı bunu göreceğiz. Öncelikle gördüğünüz gibi çok ufak farklarla da olsa yükleme kısmı kısa süren SSD çok daha erken bitirdi benchmark'ı doğal olarak. Haliyle Black modelleri Blue'ya nazaran birkaç saniye, milisaniye hatta önde diyebiliriz. Ve bir numarada yine en iyi performansı ortaya koyan soğutuculu model oldu. Aslında soğutucusuz modeller aralarında çok bir fark yok ama işte o daha iyi soğuyor olması çok ufak da olsa daha geç throttle olacağı için, daha geç performansı düşeceği için milisaniyeler bazında fark etmesi pekala mümkün. Tabi dişe dokunur bir fark mı? Bu tamamen size kalmış. Şimdi load kısmına geçiyoruz. Yani oyunu load ediyoruz, save'imizi. Hangisi daha hızlı açılıyor? Bunu test edeceğiz. SSD'lerin özellikle load etme tarafında ciddi avantajları var arkadaşlar. Ancak modeller arasında da ne gibi avantajlar var? Yani Blue'yu alsam ne olur, Black'i alsam ne olur, soğutuculu olsa ne olur, olmasa ne olur gibi sorular varsa kafanızda buradan böylelikle görmüş olacaksınız.
Evet, gördüğünüz gibi Black modelleri yine milisaniyelerle önde kapatıyor. Blue hemen arkasından takip ediyor. Aradaki fark değer mi değmez mi? Bunu yine siz takip ederek görebilirsiniz. Bir de son olarak haritayı açıp Fast Travel özelliğini kullandık. Böylelikle oyun içerisinde de biliyorsunuz Fast Travel yapmak bir load etmek demek. Burada da ne gibi bir sonuç alınıyor bunu görmek adına bir de böyle bir test gerçekleştirdim. Sonuçta oyunun bir defa açılmasından sonra oyun içerisinde yapacağınız Fast Travel gibi oyun içi loadlar biraz daha farklı sonuçlar ortaya koyabiliyorlar. Ancak burada bizim amacımız aradaki farkı görmek arkadaşlar. Yani Blue'nun Black'leri geçmesini beklemeye gerek yok. Yani Blue Black'i geçemeyecek ama ne kadar fark var? Bütçenizi Blue'ya mı ayırmalısınız, Black'e mi ayırmalısınız yoksa soğutucu olana mı ayırmalısınız? Bunu görmek adına yapıyoruz bu testi. O yüzden hani performanslar arasında radikal bir sonuç beklememekte yarar var. Evet dostlar, sonuçları gördünüz. Burada amacım, yine tekrar ediyorum, performansları kıyaslamaktan çok modeller arasında ne gibi farklar var. Şimdi satın alacağız. SSD zaten artık günümüzde olmazsa olmaz bir seçenek. Özellikle oyun bilgisayarları için. Ve şu bir soru işaretidir hep. Bu konuda çok soru geliyor. SSD'ye oyun yüklemek fark ediyor mu? Arkadaşlar, SSD'ye oyun yüklemek evet fark eder. Gördüğünüz gibi modeller arasında bile milisaniyeler fark eden load ekranı yükleme süreleri uzuyor. Değişiklik gösterebiliyor. Eğer bu oyunun hard diske yüklü olduğunu varsayacak olursak çok çok daha uzayacaktır. Veya standart 2.5'luk formatındaki ve SATA arayüzünü kullanan SSD'ler kullanıyorsanız burada da farklar yine oluşacaktır. Sonuçta burada kullandığımız SSD'ler PCIe arayüzünü kullanan M.2 formatında SSD'ler. Yani şu anda satın alabileceğiniz en hızlı depolama birimi seçeneği bunlar biliyorsunuz. Dolayısıyla burada bile modeller arasında bu kadar ufak farklar söz konusuysa, yani yine de fark söz konusuysa daha düşük arayüz, daha yavaş arayüzler kullanan depolama seçeneklerinde bu farklar çok daha açılıyor. Dolayısıyla burada şu faktör karşımıza çıkıyor. Birçok model var. Gördüğünüz gibi Western Digital bile kendi arasında birçok modellere ayrılmış durumda. Hangisini tercih etmeliyiz? Şimdi burada nacizane fikrimi söyleyeyim. Eğer bütçeniz biraz kısıtlıysa ve çok fazla depolama birimine ihtiyaç duymuyorsanız 250-500 arasından bir tercihte bulunacaksanız 250'yi Windows'u yüklemek için tercih edebilirsiniz. Ancak en fazla bir oyun yükleme hakkınız olacağını asla unutmayın. Bana soracak olursanız her zaman Windows sürücünüzde olsa, yani sadece Windows'u kuracağınız birim olarak bile kullanacak olsanız 500 GB'lık modellere yönelmekte fayda var artık. Günümüzde ne yazık ki 250 GB'lar bence yeterli değil. Oyunlar inanılmaz yer tutmaya başladılar. Dolayısıyla eğer bütçeniz çok kısıtlıysa o zaman size Western Digital Blue 250'yi rahatlıkla tavsiye, 250 GB'lık modeli rahatlıkla tavsiye ederim ancak 500'lüğüne yönelmekte fayda var. Dediğim gibi özellikle birden fazla oyun yükleme beklentisi içerisindeyseniz ve oynadığınız oyunlarda kapasite olarak büyük oyunlarsa Blue'yu tercih edebilirsiniz. Ancak Black gerçekten insanın aklını çelmiyor değil. Özellikle gerek Windows'u kurarsanız gerekse de oyunlarınızı kurduğunuzda Black ortaya çeşitli farklar koymayı başarıyor. Bunlar milisaniye de olsa arkadaşlar bazı oyunlarda milisaniye, bazı oyunlarda saniye, bazı oyunlarda da nanosaniye olabilir. Oyundan oyuna da değişiklik gösterebilir. Bazı programlar, bazı uygulamalar anlık okumayı RAM üzerinden daha çok yapabilirler. Oyunlarda tabii ki bu faktör her zaman devam edecek. Ancak mesela diyelim ki siz video editleme işiyle uğraşan birisiniz. Dolayısıyla C sürücünüz üzerinden sürekli çalışma gerçekleştiriyorsunuz diyelim ki. Dolayısıyla en hızlı disk sizin için bir avantaj getirecektir. Okuma yazma hızı yüksek olan ve anlık ulaşım saniyeleri burada yine çok önemli faktör. Black serisinde bunlar maksimum seviyede diyebiliriz. Biliyorsunuz artık yavaş yavaş PCIe 4.0 standartları gelmeye başladı. Bu hızların da üstüne çıkılacak ancak şu anda çok yaygın olmadığı için onları bir kenara koyacak olursak piyasadaki en hızlı SSD'ler Western Digital Black serisi SSD'ler diyebiliriz Western Digital tarafında. Peki soğutuculu. Şimdi soğutucuda şöyle bir anekdot var arkadaşlar. Bunu unutmamak lazım. Eğer sisteminiz bu SSD'leri takmaya uygun değilse kesinlikle almayın. Bu büyük bir sıkıntı yaratabilir sizin için. Tekrar iade etmekle vesaireyle uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Ne gibi? Mesela bazı mini ITX anakartlarda SSD'ler arka kısım yüzeye monte edilebiliyor. Dolayısıyla soğutucu olduğu zaman takamayabilirsiniz. Bunun haricinde diyelim ki normal ATX bir anakart olsun. Bu sefer de anakartınızın hali hazırda kendi soğutucusu olabilir. Kendi heatsink'i olabilir. Biliyorsunuz kapaklı oluyor bu heatsinkler. Ve mesela bugün günümüzde AMD'nin anakartları olan X570 chipsete sahip anakartlarda Chipset'in soğutucusu fanlı oluyor biliyorsunuz. Dolayısıyla aktif soğutucu var ve o aktif soğutucudan yararlanabiliyor M.2 yuvaları. Oraya uzanan bir heatsink bloğu yer alıyor. Dolayısıyla bu bloğu kapatmak istediğiniz zaman şartlar bu SSD'yi takamayacağınız durumda olabilir. Bunu göz önüne almanız lazım. Ancak çok daha serin çalıştığı aşikar arkadaşlar. 20 dereceye kadar fark oluştu ortalama. Dolayısıyla ısılarda şöyle bir şey olabilir. Çok uzun kullanım maratonları sonucunda muhtemelen soğutucusuz overthrottle olabilir. Eğer kasanızda da sıcaklık problemi varsa. Dolayısıyla hız kesmeye başlayabilir. Hız düşmeye başlayabilir. Siz hissetmeseniz de çok uzun sürmese de anlık şeyler olabilir. Ancak soğutuculu versiyonda bunlardan muafsınız. Kısaca bunu söyleyebiliriz. Haliyle en en iyisini isteyenler soğutuculu modeli tercih edebilirler. Ancak bana soracak olursanız burada en doğru tercih kesinlikle ben Black'ten yana tercihimi kullanırdım. Fakat bütçesi düşük olanlar için de Blue'yu gönül rahatlığıyla tavsiye ederim. Evet, bu videoda benden bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Eğer SSD'lerle ilgili sorularınız varsa aşağı yorum olarak yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.